Herkese merhaba. Haydi gelin bir anlığına bir mahkeme salonu hayal edelim. Ortada ne bir DNA örneği var ne de bir parmak izi. Sadece iki insan var ve birbirine tamamen zıt iki hikaye anlatıyorlar. Biri oldu, diğeri olmadı. İşte bugün adaletin bu en zorlu, en hassas anlarından birine odaklanacağız. Delil olmadığında gerçeğe nasıl ulaşılır? Bu sorunun cevabını belirli bir hukuki bakış açısını merkeze alarak kaynak metnimiz üzerinden adım adım arayacağız. Bütün mesele aslında tam olarak bu soruda kilitleniyor. Tek kanıtın birinin sözü olduğu durumlarda adalet terazisi nasıl doğru tartacak? Bir hakim kimin gerçeği söylediğine nasıl emin olabilir? Bu, bir yargılamanın belki de en kritik, en insani ve en zorlu anı.
Analizimizin derinliklerine inmeden önce çok ama çok önemli bir noktanın altını kalın çizgilerle çizelim. Buradaki amacımız asla ve asla tüm iddia sahiplerini şüphe altında bırakmak değil. Kesinlikle değil. Tam tersine amacımız belirli ve hassas vakalarda bazı davranış kalıplarının hukuki olarak nasıl değerlendirildiğini, bir ifadenin güvenilirliğinin hangi kriterlere göre analiz edildiğini anlamak. Yani bu bir genelleme değil, özel bir hukuki yöntemin analizi.
Peki, bu karmaşık konuyu nasıl bir sırayla ele alacağız? İşte yol haritamız. Önce delilsiz yargılamanın temel zorluklarına bakacağız. Sonrasında iftira riskini arttırabilecek faktörleri ve Yargıtay'ın bu konudaki yaklaşımını inceleyeceğiz. Buradan bütünsel bir savunma stratejisine geçip en sonunda her şeyi toparlayan o hassas adalet dengesiyle bitireceğiz. Hazırsanız ilk adımla başlayalım.
İlk durağımız işin en temel, en çetrefilli kısmı, delilsiz yargılama. Fiziksel bir kanıt masada olmadığında davanın tüm ağırlığı tek bir noktaya biner, ifadenin kendisine. Artık her şey o ifadenin ne kadar sağlam, ne kadar tutarlı ve ne kadar güvenilir olduğuna bağlıdır. İşte bu delil boşluğu var ya, tam da o anda psikolojiyi mahkeme salonundan içeri davet ediyor. Çünkü artık mahkemenin görevi sadece ne söylendiğini duymak değil, aynı zamanda o sözlerin neden, nasıl ve hangi ruh haliyle söylendiğini de anlamaya çalışmak. İşin boyutu tam da burada değişiyor. Şimdi geldik kaynağımızın en can alıcı, belki de en çok tartışılan noktasına. Yani belirli psikolojik eğilimlerin, özellikle de gerilimin yüksek olduğu çatışma anlarında ifadelerin güvenilirliğini nasıl etkileyebileceği meselesine. Kaynağımız özellikle sancılı ayrılıklar veya iş yerindeki büyük anlaşmazlıklar gibi fırtınalı dönemlerde ortaya çıkabilen bazı davranış kalıplarına işaret ediyor. Bakın tekrar altını çiziyorum, bunlar birer psikolojik teşhis ya da birini etiketlemek için kullanılan yaftalar değil. Sadece bir savunma perspektifinden bakıldığında gözlemlenebilir özellikler. Kaynağa göre bu özellikler bazen yaşanan yoğun duygusal süreçlerin hukuki bir alana taşınma riskini artırabiliyor.
Peki bu psikolojik teori gerçek hayatta, yani Türk hukuk sisteminin zirvesi olan Yargıtay kararlarında nasıl bir karşılık buluyor? Şimdi gelin işin bu pratik boyutuna bakalım.
İşte hukukun o ince ayarı tam da burada devreye giriyor. Yargıtay diyor ki, bir kişinin psikolojik durumu onun iddiasını otomatik olarak geçersiz kılmaz. Böyle bir şey yok. Ancak bir ifadenin güvenilirliğini tartarken o ifadenin hangi iklimde doğduğunu anlamak için bu durum dikkate alınabilir. Yani bu bulmacanın bir parçası olarak masaya konulabilir, resmin tamamını görmek için bir mercek görevi görebilir.
Peki bir mahkeme nelere dikkat edebilir? İşte bir ifadenin güvenilirliği sorgulanırken savunma tarafının işaret edebileceği bazı sinyaller. Özellikle listenin en başındaki maddeye dikkat. Zaman içinde sürekli değişen, çelişkili anlatımlar. Bu, mahkemelerin en çok üzerinde durduğu noktalardan biri. Bunun yanında olayın aşırı abartılı bir dille anlatılması veya olayın merkezindeki somut detaylardan sürekli kaçınılması gibi davranışlar da ifadenin daha derin bir analize tabi tutulması için bir işaret olabilir.
Bu incelikli noktayı bir kez daha vurgulamak istiyorum çünkü çok önemli. Buradaki amaç iddia sahibini sorunlu olarak etiketlemek, onu damgalamak değil. Asla değil. Amaç, ifadenin hangi psikolojik zeminden, hangi duygusal atmosferden kaynaklandığını anlamak ve bu bilgiyi adaletin tecellisi için mahkemenin değerlendirmesine sunmaktır.
Şimdi de tüm bu bilgilerin pratikte nasıl bir araya getirildiğine, yani bütünsel savunma stratejisine geliyoruz. Bu strateji sadece tek bir psikolojik argümana yaslanmak yerine çok daha kapsamlı bir dava dosyası oluşturmaya dayanır.
İşte burası işin stratejik planını gözler önüne seriyor. Başarılı bir savunma asla tek bir direğe dayanmaz. Bunu dört ayaklı bir masa gibi düşünün. Psikoloji bu masanın sadece bir ayağı. Diğer sağlam ayaklarsa şikayetçinin davranışlarındaki tutarlılık, beyanların zamanlaması, olası maddi çıkar çatışmaları ve intikam gibi başka motivasyonların varlığı. Savunma işte bu dört parçayı bir araya getirerek büyük resmi mahkemenin önüne koyar.
Ve böylece son bölüme, tüm bu çabanın arkasındaki nihai amaca geldik. Adaletin o inanılmaz hassas dengesi. Bütün bu analizler aslında adalet sisteminin ip üstünde yürümesini gerektiren o zorlu ama hayati dengeyi kurma çabasının bir yansıması. Peki, tüm bu dikkatli hukuki incelemenin en temel amacı ne? Sadece masum birini aklamak mı? Hayır, çok daha fazlası. Asıl amaç, sistemin bütünlüğünü ve güvenilirliğini korumak. Çünkü unutmayalım ki, haksız yere yapılan bir suçlama sadece bir masumun hayatını karartmakla kalmaz, aynı zamanda gerçekten yardıma ihtiyacı olan gerçek mağdurların sesinin de kısılmasına, iddialarının acaba bu da mı öyle şüphesiyle karşılanmasına neden olur. Ve bu, inanın, herkesin kaybettiği bir senaryodur.
Ve bu derin analizi kaynağımızın altına çizdiği şu güçlü ve düşündürücü ifadeyle noktalayalım. Ceza hukukunda gerçek sadece söylenen değil, neden, nasıl ve hangi ruh haliyle söylendiğidir. Bu cümle, adaletin sadece kelimelerden ibaret olmadığını, insan ruhunun derinliklerinde yatan karmaşık bir hakikat arayışı olduğunu bize bir kez daha çarpıcı bir şekilde hatırlatıyor.